Uzi'nin evini gezdim ve kurbağa terar teraryumu kurdum. Ben daha ismini söylemiyorum ha. Kurbağa akvaryumu ah, teraryumu. Teraryum. Bu videodan selamlar. Bugün Uzi ile birlikte GNC evindeyiz. Selamünaleyküm arkadaşlar. Hoş, baba. Geldin, hoş geldin, hoş <laughs> geldim. Hoş geldin. Sen de hoş geldin, ben de hoş geldim. Şimdi içeride Uzi'ye bir akvaryum yapacağız. Oğlum buraya Tuğkan abin evi değil mi? Ama akvaryum yapmaya gelmişken size burayı da göstermek istedim. Çünkü içerisi bayağı ilginizi çekebilecek <laughs> Değil. şeylerle dolu. Benim beklediğimden daha teknolojik bir ortam açıkçası. Hem teknoloji açısından hem de biraz şeylerimizle, hobilerimizle benziyor ya. Evet. O yüzden... Senin izleyicilerin için de yakın şeyler vardır diye Ama düşünüyorum yani. Hatta bence bu kadar hobin olduğunu Ondan, pek çok kimse kişi bilmiyor. <laughs> bir kuşları falan biliyorlar herhalde onu paylaştığım için. Onun dışında çok bilmiyorlardır yani. Zaten bizim tanışma sebebimiz de hobi bu arada. Evet. Hobi birleştirici bir şey ya. Gerçekten. Gerçekten hani şey. Balıklardı galiba ilk. Tabii akvaryumda. Ölmüştü işte, aynen. Bu akvaryumu ilk yaptığında konuşmaya başlamıştık. Sürekli izliyordum zaten senin videolarını. Sonra 3... Üç... Oğlum ben nasıl bir şey istiyorum biliyor musun? Böyle evimde böyle büs büyük bir şey olsun akvaryum olsun balıklar orada şey köpek balığı falan şey olsun ama küçük köpek balıkları var ya ben de isterdim de işte şartlar olmuyor ya. 3 boyutlu yıldızcılar, güvercinler, yani al, benim Balkan'a yeterli gelen güvercini sonra. biliyorsunuz. Şimdi o da burada zaten, onu da bir Pelinsu. göstereceğim size. Bakarız duruma göre <laughs> misli <laughs> <isterim gülüyor> <işte>. Pelinsu koydu. <laughs> Pelinsu'yu da göstereceğiz. Başka diğer kuşlar da var. 10-11 tane kuş var zaten. Onu da Doğan abilerden almıştım. Şimdi beraber arkadaşça yaşıyorlar. Onları da göstereceğiz inşallah. Burada bayağı kocaman bir güvercin kümesi var. Benim de eve gelen kuşu bir önceki videolarda gördüğünüz storylerde daha çok attım gerçi de. Bakın şu. Eminem mi yapsaydık adını ya? da ya? Baksana tek başına takıldım. Dişi ama ya. Yani. Evet Emine <laughs> erkek olsaydı zaten resmi kesin hüsnü koyardım şimdi şeylerini e cinslerini falan bilsem söylerdim de çok fazla bildiğim bir şey yok Doğan abiden öğrendiğim kadar şu kahverengi diyebiliyorum ne kadar siyah görünse de yani cinsi kahverengi sabuniler var Onun dışında çok bildiğim bir cins yok. Zaten çoğu birbirine benziyor. Çoğu Uçanlar da var. Artık mevsim değişiyor diye onları uçurmuyoruz. Tüplere bak. Tüy çıkarıyorlar yani. O dönemdeler. Böyle yaşıyorlar ama burada. Gayet mutlular. İki tane yavru var. O yavrular zaten story atmıştım. Ee, küçük yumurtalardı da. Burada çıktılar. Burada büyüdüler. Onlar da bir tanesi bu. Bak şu. Diğeri nerede? Diğeri de şu. delireceğim. Tamam, böyle. 2 tane diye aldım. Doğan abi sayesinde 10 11 12 oldu hatta pelinsu ile beraber. Bakalım daha da büyüteceğiz inşallah. <laughs> Kendine bir yer seç. Evet, ortama. Bir sonraki kapıyı açtığında şunlardan bir tanesini de görmek istiyorum seni. Size <laughs> bahçeyi de şöyle kısaca bir gösterelim. Aslında böyle yana doğru genişleyen Bu... değişik bir bahçe. Bahçe güzel aga. Oğlum sesimin ne oluyor lan yine? Başkanım. Başkanım. Bey e spor geldi. Başladı yine. Yapmıştık. Yazın aslında tam ortalarında falan. Aslında en üst kattaydı bu spor salonu işi. Ama böyle sıcak oluyor. Bir de bağda da bahçede yani. da daha güzel olur diye aletleri buraya indirdik. Şurada biraz daha böyle crossfit tarzı şeyler var. E Bartik, Bunlar calisthenics. İçilerin yaptığı Hı -hı. şeylere benziyor. Yapıyor mu otarsa? Çok fazla yapamadık. Yaptık yine ama o heyecanın daha çok yaptığı bir olaydı. Onunla ama yani sürekli six pack atıyor. Aynen. <laughs> Biz de bunları söylüyoruz <laughs> ona var ya. Gösteriyor kendi. Göstersin ya o kadar Ama çok karşısında. iyi parçalamış. Evet. Ya. Ben yapsam ben de gösterirdim bu arada. Kesinlikle yaparsın bu arada. Kilo almışsın zaten biraz. Garajda Tesla ve RS6 var. Teşekkür ederiz bu bilgi için. inşallah. Yani bu olur. videoda ilk defa. Uzi'de RS6 mı var? Göstermeyeceğim de. Arama Hayatımda ilk göbeğim alakalı. var benim ya. Araba ben sana net 6 almamız lazım. Mercedes yok muydu? Söylüyor musun peki? Hayır. Niye? Hiç göbeğim olmadı. Tesla bu Lemur olmuş. O göbeği kullanacaksın. Bir tane artık yoktur ama. ki arabası. Bizim toplamış daha iyi olmuş boş ver. Bu tarafta da köpeğimiz var da o biraz uzakta. Ama aslında şey böyle keyiflik bir de bayağı gölgede kalan bir yer güzel bir bahçe yani. Çok erken saatlerde güneş oluyor sadece onun dışında çok olmuyor yani. Arkadaşlar burası biraz daha böyle Rapçi evi gibi bir ev olduğu için kalabalık yaşıyoruz. Terlik giy ayağını kesin. Müthiş bir köpek bu arada. İnsan ya köpek gibi değil vallahi. Birazcık sevgi arsızı. Hep duygusal da hep bir numarada. insan gibi konuşuyorsun yani. çok tatlı lan. Değişik o da bize bazen konuştuğunu hissediyoruz Aşırı yani. Şurada komut dinlemesi falan garip evet. geldi bana. Genelde böyle ne cins denir? Kul Özel yani. cins mi diyeyim tür yani. diyeyim. Hani o tarz köpekler daha bir söz dinlemez falan olur ya. Ona git diyorum çok gidiyor mü? gel diyorum geliyor. Biz çok... Hangi şey lan bu küçücük bu. Hep isteği de yok yani git gel evet. bu kadar. Bir de kendini yani... sevdirmek Taci için böyle mi? acındıran Taci. gözlerle bakıyor. Bana benziyor baksana kaşlarının burası da böyle şey ya izliyor. Benim de öyle bazen böyle ağlayasım geliyor ona bakınca Sanki çocuğummuş gibi hissediyorum yani. Sonra burada senin getirdiğin malzemeler var. Bayağı tır gibi. Şimdi şu yapacağımız akvaryum. Sonra son dakika gelişmesi olarak bir tane de teraryum yapmaya karar verdik. Teraryumu bu videoda göreceksiniz bu arada. Çok değişik bir teraryum aldık Hüseyin abiden. Şöyle bakın yuvarlak formda akıllıymış. Bütün içerisinin nemini, ışığını vesaire her şeyi kendi yapıyormuş vesaire. Ve Türkiye'de bir tane var. Hacı Mendover Lemur benim yayın setup'ını kursa ya. Varmış. Evet. Biliyor musun yapmış... o işlere Mendover Lemur? Çık o yüzden. Var ya <gülüyor> şimdi hemen ya ya yapar. dedik ya başında. <laughs> da yapsın. Hem de teknoloji olarak ortak yönlerimiz var diye. Bu hem hobisel hem teknolojik. Yine arka ürünü Direkt böyle kanıma dokundu yani. İnşallah hakkını vereceğiz. Turgan abinin arka planına yapak biz. Onun için vereceğimizi düşünüyorum yani. Ben terörüm konusunda tecrübeli değilim. Ben akvaryum konusunda tecrübeli değilim bu arada. Ben iki tane akvaryum yaptım her şeyi yapabiliyorsun ya işte zaten. İşte dün de mesela bitki almaya gittik. Oradaki adam benim bütün bitkileri vesaire bildiğimi sanıyordu. <gülüyor> <gülüyor> Bilmiyorum. <gülüyor> burada böyle oyun oynanan televizyon olduğu vesaire bir bölüm var. Güzel. Burada böyle biraz hani büyük bir alan. Genelde burada takılıyoruz zaten. Bizde çok kalabalık Spor, olduğumuz sonradı, için kimsenin olmadığı adam. hali. 4-5 kişi oluyor en az. Birileri olduğu zaman 8-10 kişi oluyor. Rahat rahat takılabiliyoruz burada. Onun dışında bir stüdyo var işte. Stüdyoda da zaten alt katta biraz daha hobi yer, hobi tarafı gibi bir şey oluyor orası da. Kurcalayabilir miyim? Yani? Tabii ki. Zaten Mesela. şu <laughs> dünyanın en gizemli görünen en gizemsiz çantası. Acayip ters açmış. <laughs> çok havalıymış bu arada. <gülüyor> <gülüyor> başlaması başlaması. İçinden bunun çıkmasını beklemiyordum Gönlümün. da Çıkan set bayağı baya iyiymiş. Her şey var aslında. Çoğu işime yaramıyor ama böyle bir gün yararsa Burada diye. Burada bir olay var, şey var. var Kesin işe yarıyor bu arada bir gün biliyor musun? Çok saçma Mutlaka bir noktada yani. böyle bir şey işine yarıyor. Çantanın gizli bölmesi var değil mi? <laughs> Hem akvaryum için yani. hem teraryum için şöyle bir avantajımız var bu arada. Aslında yaparken de birazcık dezavantaj olacak da. Hem salon tarafından gözüküyor hem mutfak tarafından gözüküyor. Yani böyle üç tarafından gözükülecek şekilde tasarlamamız gerekecek bunu. Bence zorlayacak ama güzel olacak. Bu nasıl açılıyor? Çekince açılıyor. Burada güzel bir bıçak koleksiyonu var. Oo. Kamplık mantlık. Yani ama şu... Kelebekler. O pala. Baksana şu Ne yani de bir var. Bunu da kamp için aldık da daha kampa gidemedik. Biz de mi yapsak böyle bir şey ya? <laughs> Yok kanka gerek Zoom yok be. Kaplaması var mı bunun? Ben yapacağım. Işitmiyor. Hiç bıçak koleksiyonu yapamadım. Kıskandım. Hep böyle bir niyetleniyorum, var birkaç tane güzel bıçağım ama hiç böyle koleksiyon moduna geçemezdim. Ya anası gibi yapacağım ya böyle. Olmadı aslında bunlar böyle yemeklik, yine kamp için. Şunları Muğla'dan gelirken aldım, Sen güzel duruyor diye. Ha. Yani genelde hep aldığım ben şeyleri biri al senin olsun diyorum i̇şte ve öyle i̇şte yok, ol, diyorum yok oluyor, gidiyor yani. İlk defa böyle koyabilirim. Kıskandım diye. şu an. Güzel bir detay, son klipteki oyun var. Monopoli mi bu? Monopoli gibi bir şey aslında, biraz çakması. Sırt Çak, çekim yani. olduğu için <laughs> NPC modunda olan... <laughs> mod. Selam. Mali. Merhaba arkadaş. İkisinde bilenler tabii ki illaki vardır. Kendini tanıt istersen dostum, ben seni tanıtmayayım. Biraz NPC'likten çık. Ben Mod. Rap yapıyorum. <laughs> 18 yaşındayım. Bu kadar. Boyun 1.50. Gözlerim abi. Ben de Mali. Boş evet. yapıyorum. Boş yapıyorum. <laughs> 1.80 boyundayım. <laughs> Arkadaşlar Mali'nin Özkan'la beraber bir YouTube kanalı var. Onlar da vlog vlog o tarz sınırsız şeyler yapıyor. Mod zaten benim uzun zamandır yoldaşım. Aynı müzik şirketinde olduğumuz. Can dostum. Lemur da <laughs> artık bizden biri o da Abi bak adam chat yine dedikoduya başladı amın <laughs> akım. <laughs> Nereden buluyorsunuz bu kadar dedikoduyu ya? Artık ben de öğreneceğim. Var. Aynen. Satranç böyle... Ya her şeyi de bilmeyin amın ya. Oynuyormuşuz gibi burada duruyor ama ha. çok <laughs> çok oynamıyoruz yani arada bir. Şimdi buradan üst kata gidiliyor ama bir de alt kat var. Alt katı ben de daha tam görmedim. Böyle ucundan gördüm. <laughs> Bence aşağıdan devam edelim. Hadi devam edelim. Yani burada <laughs> ayakkabıların sergilendiği bir... İşte bu. Oy. İşte bu. <laughs> var. Tamam. Ev akıllı Severiz. Yarım akıllı ev. <laughs> Yo yüzdesini falan da ayarlayabiliyorsun ha. Şey değil en eski tip rölelerden değil yani biraz daha teknolojik akıllı. Burası böyle oyun moyun. Oyun lan, sana mi Daha işte yazıcının <laughs> olduğu hiç ben alakası böyle mi mikroskobun mi olduğu. Burası tam böyle. bir man cave bu arada. Tam böyle sığınağımız. Burada ba, atari oynadığımız, çok nadir oynadığımız bir, bir atari var. Doğum günümde almışlardı bizimkiler bana bunu. Mikroskop, mikroskop var mesela. Onu. Ne alaka? Aslında hem kız arkadaşım için aldım. Onun Çif, böyle ha. okuluyla ilgili... Şey. Oğlum ben de bak... Oğlum ben uzun kıskanıyorum herhalde Ben de çok böyle merak ediyorum. Oğlum mikroskop ediyorum. ben de işte isterim ya. Toplarız, ben bakarız, yemekteki o, o şeylere ya, bakarız, Ben mikroskop aldıktan sonra bende zaten hafif bir temizlik takıntısı vardı. Çok tetiklendi biliyor musun? Daha henüz o kadar işte detaylı bakmadım. Şey ben de gibi düşün Arada bir bir anda böyle esiyor bana. Tuvaleti falan hidrojen peroksitle temizliyorum. Hani ne alaka? Ben olsam döleme bakardım orada. Ya senin be hayatını sikeyim ya. <laughs> bir de chat'le denk geldi mi okudum bile ya. <laughs> Ama her şeyde, baktığın her şeyde bir sıkıntı çıkabilir zaten ya evet, buna bakarsan. Çıkıyor maalesef. Bayağı kadar... iyi bu arada lensleri falan, Leica like bunu. Burada yine benim kullandığım... Ara işle amına koyayım yani. Çok temiz alet ya. Çok <laughs> Minimum uğraşla. Her şeyi Gerçi bir, pro ya. bir sorun yaşadın sen. Evet, o saçma sapan bir şeydi. Onu da senin attığın videodan toparladım, hallettim hmm. onu yani. Nazıl mı tıkanmıştı? Bir şey olmuştu. Şimdi burada burada benim... şu an bir şey yok ama burada... Ee, Valorant oynuyorlardı galiba. En son, en son Metin 2 oynuyorlardı. Metin yani. 2'ye geçmişlerdi. <laughs> evet. Re, rezil insanlar. Metin 2'yi bu arada çok severim. Çok oynadım da. Koskoca adamlar 3 bilgisayarda oturup sabah akşam Metin 2 oynuyorlar. Ona anlam veremiyorum yani. Burada baya iyi bir simülasyon var. Bunda parça parça topluyoruz. Bunu var. Bekir bize de ayarladı da işte yalan, yalan etti bilmiyorum. Bekir. Ama tipi çok havalı duruyor. Büyük ihtimal iyidir. şu an F1 oynuyoruz en son. Aynen aynen. De şey, Assetto Corsa falan içinde diğer direksiyonlar oynuyoruz. Diğerlerine de bak. Oğlum şu küçükleri kurdum. Yine yani her türlü oynadığımda yine 3 kişi 4 kişi oynuyoruz yani. Diğer stüdyo bilgisayarda da simülasyon var. Hani <laughs> trafiğe de... çıkıyoruz onlarla da. Şeyler var, VR'lar. da yine 3-4 tane. Şu çok bir şey yok. Çamaşır makinesi falan. Kediler orada bu arada. Bir kedileri gösterelim ya. Bayağı orijinal. Ruh hastaları. Bizim hayatımızı karar onlar bunlar. Mahvettiler bizi var ya. Hani böyle dünya umurlarında değil. Sadece bir şey istedikleri zaman geliyorlar. Baksana <laughs> Ama kedilerin çoğu öyle zaten yani. Şu şey olan miço, Açık tenli olan. Diğeri Keçe. Micho bayağı insancıl ama sürekli birilerinin sırtına mırtına atlayıp oralarda da tünemeye çalışan hani omzundan inmiyor papağan gibi hissediyor kendini galiba. Öyle bir kedi. Diğerini zaten Abi ben ki... bu kedileri seviyorum ya. Böyle Sphinx miydi her bunlar? Vallahi bilmiyorum cinsinde böyle NX. farklı <laughs> duruyorlar ya böyle bir. Mesela alakası bile. Ben seviyorum abi. <laughs> Bence çirkin değiller o kadar ya. Burası da asıl üretim yerimiz. Ben, ben marjinalim var. biraz evet. Direkt sürü diyor. Buraya her şeyi aslında kendimiz yaptık. Daha doğrusu Mali yaptı. Buradaki duvarlar bile yoktu. Yani ses içeride nasıl bir biz de inşallah Kangal House tanıtırsak böyle şey bir yerimiz Doğruç var da bizim de, de bakalım. Kabinin içinde daha da değişik oluyor bu arada, oraya da bakacağız. Şey ses şurayı. bir iki yani. Ses Bak Şöyle kapatsam, ses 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 Çok minimal bir yankı Aynen. var onun dışında Onu hiçbir şey yok. Onu da buralar sebebi. Şu açık yerler. Ha. Buraların hepsini Mali yaptı. Bu duvar yoktu, şu duvar yoktu. Şu da yoktu. Allah akustikten de anlıyor ya. Aynen, Mali sağ olsun duvarı da ördü. Şu işte camı yaptı, camlı kabin olayını. Bu içerisindeki şeyler, akustik malzemeler eski stüdyomuzdan kalmaydı zaten. Onları aldık buraya koyduk. Burada da üretim yapıyoruz işte yapabildiğimiz kadar. Ben bildiğim kadar söyleyeyim. Burada referans hoparlörler var. En sağda ses kartı var. Ha, Değil bu mi? solundaki ses kartı. O şey, mikrofonun... Yanımızda ses mühendisi var Aynen. ya. <laughs> o zaten bizim işlerimizin hepsini... Çok karışık anı anı ya. ...anında etki beraber yapıyor. Buranın kaptanı odur ama yani genelde. Bu preamplı mikrofonun. E, preamplı mikrofon kullanışı. Ne işe yarar preamp? Seviyesini Bende yükseldi. de bundan var. Yani belirli bir seviyede mikrofon seviyesinde giren şeyi e, dijitale aktarırken <laughs> seviyesini yükseltiyor bu. Şu an o mikrofonun değil ama bu. Bu başka bir mikrofonun. Duruyor yani şu an kaldırmadık. O mikrofon direkt preampsız çalışabilen bir mikrofon. Ses kartı referans monitörleri. Bazen burada e, konuşma falan yapabiliyoruz. işte görüntülü konuşma falan onun için kullanıyoruz bunu. Monitör olur var. O Baksana. da iki tane monitör getirebiliyoruz bazen burada. İki monitör kullanıyoruz. için şey, hoparlör bu arada. Evet. Bir yani, sürü şey, şey, hani şey var. O sesçi monitör diyoruz. Aynen. <gülüyor> <gülüyor> yani normalde referans monitörü bunlar. Hoparlör değil. Yani hoparlör aslında ama mon referans monitör diyoruz. Onun şu dışında zımbırtı. Bu da kulaklık preamp'ı bu da. Ço yine geldi bak şo Burayı bitirdik, şimdi de üst kata gideceğiz. Orayı hiç görmedim. Ne göreceğiz ben de bilmiyorum. Burada da alakasız bir barfiks temini var. Düşersen hayatın kayıyor direkt. Ben de bir tane koydum. O bir için abi. Sadece o bir tane çünkü. çekmiyorum bu arada ama ona... Böyle tutunuyorum bir dakika falan. Evet. acayip rahatlatıyor. İşte onu ilk yaptığında dakikayı arttırdığında 3-5 dakika olduğunda çekebiliyorsun da. Ben de hiç çekemiyordum. Şimdi en az 5-6 tane <laughs> yavaş yavaş da artıyor. Burada <gülüyor> ayakkabılar <gülüyor> var. güzelmiş aga. Model dedim. işte TN'lerin, Air Max'lerin durduğu ayrı bir yer var. Böyle özel şeylerin olduğu bir yer var. Adidas'ların olduğu bir yer var. Bir de sadece e Air olduğu vardı da. Hep böyle araya bir şeyler sıkıştırmışlar. Ayakkabı peşinden koşuyor musun? Yok aslında ya denk geliyor falan öyle alıyorum ya da işte ben mesela uzun zamandır hiç alışverişe gitmiyorum. Bizimkiler gidiyor bana diyor ki şu var güzel alır mısın giyer öyle alıyorum. Yani. Ben de mesela hiç hevesim yoktu son 3-4 senedir falan şey modunda ama benimki de. Mesela yeni listelenenlere bakıyorum aradan hoşuma giden olursa alıyorum bazıları sonradan bir anda değerleniyor. Evet olabilir. Ama ben hep liste fiyatından alıyorum. Evet. Ben işte seviyorsam çok beğendiysem alıyorum. Burası Bizim Kemal ne yaptı acaba bunları ya? Işıklar. Loş ama. Biz Ağrısı, gibi bu, bu soğuklukta mı uyuyorsun? Daha soğukta uyuyorum normalde. Burada takılar var. Şeyinler. Bu ilk Oha! sağlam para kazandığımda kendime yaptırdığım bir şeydi. Bu e, çekimde saat markası çekiminde bize yaptırılan bir şeydi. <laughs> Bunda işte bal var bizim logomuz. Bilen zaten. R gibi. yok. Aynen. <gülüyor> Küçük <gülüyor> ama çok etkili bir hayvan. Bize benziyor. Bunda işte adım yazıyor. Bu da bunun zaten e, tokası devamlı. Bu annemin doğum gününde yaptırdığı çavo bir ekleyeyim. <laughs> Annem de benim şeyimi artık yakaladı tarzıma. <laughs> Bu da o markanın beraber yaptığımız, çıkardığımız ürünleri <laughs> aslında. Aa. Yani Uzi Baba şuradan Rolex GK'de. alıp kaçacaksın ya. Bu yani direkt. Daha satışa yakında onlar da çıkacak. Abi Burada de. 9 albümünün yüzüğünü yaptırmıştık. Bunları mücevher tasarımcıları mı yapıyor? Benim kendi direkt mücevher tasarımcı tasarımcısı arkadaşım da var. Bazılarının işte Amerika'da bunu mesela Fevzi yaptı. Fevzi de Fevzi abi yani bu Cume'nin falan yurt dışındaki bütün Atlanta rapçilerinin o zaten Amerika'da New York'ta bu iş yapıyor, Atlanta'da yapıyor. Ona yaptırdık. Bu rap yasasında böyle bilinlik bir adam. Fevzi. Şimdi Atlanta diyorsa Future Atlanta tarafındaysa büyük ihtimalle ben öyle hatırlıyorum. Annemin istediği ben kolye alabilirim o şekilde. Future'ın taktığı kolye. O zaman bir tek Future'la O zaman bile ben, ben buradan hayır yok. Uzi'ye söylüyorum. Uzi sağolur bana yardım eder. iyi bir adam Uzi. O gider <laughs> o abiye söyler. O abi Gucci Mane'e, Gucci Mane'den Future'a gider bu buradan. Ona yaptırmıştık daha ilk kazandığımız parayla. O Hadi bakalım. G-Central yaptı. Onlar da Vahap. Benim çok eski arkadaşım. Onunla beraber... Olay var olay tasarladık. var. Ona attım şöyle olsun böyle olsun. İşte parmak ölçüsünü aldı. Carchut ona göre yaptı. Bu ne? Değişiyor yani. Bunlar da tek Aa, tekler şey. aslında. Kaykaylar var ya bu eski bir koleksiyon bu arada. Bunun ben de bir birkaç şey. çakması vardı bunun. Çin'den hmm. almıştım da bunlar... Bunlar kayaktı e, Sağlamları. Evet. Süremiyorum da çok böyle bu arada ben ama de şey olsun abi. diye koleksiyon olsun. Küçükken çok istiyordum mesela orijinallerini bulamıyordum. Bulsam da alamıyordum. Sonra büyünce görünce çok güzel. Direkt. Bu arada. Bunu tane tane topladım böyle set olarak. Set falan. olarak aldım. Var mı beğendiğin içinden? Hatırla olsun, sana birkaç tane vereyim. Harun'la. Harun ikisini Harun seçeyim önce. Harun sana söz hakkı vermedim. Nasıl çıkıyor bu? Ben? Minecraft'a benzettim de sen Allah! Ama! Ver ben 10 bin, bin dolar. Boş Kırılmadı galiba. Bunun şeyi yok lan ağırlığına seçtiğiniz. Sağlam. Tamam, sıkıntı yok. Bunların adı neydi ya? Ben de bilmiyorum. Bunların dükkanları var. Türkiye'de yok galiba da gittiğim ülkelerde görüyorum. Hangisini ağırlığına seçtin? Şu Minecraft gibi. Ol. Bu. <gülüyor> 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 Teşekkür ederiz. Rica ederiz, ne demek. Bak sana şimdi asıl bombaları göstereceğim. Hiç meraklı olmuş mıydı Yok yok ya biraz oldu ama hiç Ben şey yapamıyordum. yapamıyordum bu yoyoyu ya. ya. Falan denk geldim böyle. Onlar herhalde bu işin ya son ya. Ya. Da. Ben Dükkanları de aynı şekilde. gördüm hani full yoyo dükkanı olarak görmedim. Bayağı bir ara böyle manyağı olduk. Sonra bunlar Türkiye'de çok satılmıyor. Yurt dışından falan getirmen gerekiyor. <gülüyor> <gülüyor> o profesyonellerde atınca, <laughs> atınca çekmiyor. Durmuyor da ha. Evet, bayağı uzun gidiyor ya buna böyle hareket yapıyormuşsun <laughs> gibi montajları. Var montajda. Giyinme <laughs> dolabı bölümü var ama orayı göstermeyelim o kadar. Yani, yani zaten hem ışık da yok hem de çok düzenli de değil. Onun dışında bu kat da bu kadar. Yukarıda da spor salonu var. Oraya da bakalım istiyorsan. Oldu lan. Spor salonu mu var? Oğlum kaç katlı ya? Indirdik. Bahçe. Çok bir şey -8 yok. Yani Sekiz saydım herhalde. Yani, çok bir şey yok burada ama yine amaca uygun. Matlar nasıl kokuyor baksana. Sıcaktan şey olmuş. Karcık kokusu var Niye aşağı indirdiğimi anlamışsındır zaten. Böyle sırt mırt çalıştığımızın mırtılar 4. Şurayı aşırı merak ettim ya. Orası aslında depo. Burada hiçbir şey yok. o bir için boş mi? kutular. <laughs> Burası depo. küçük kapı böyle aklıma direkt şey geliyor. Evlere böyle gizli odalar falan yapıyorlar ya çocuklar için. İçini falan. hiç çekme ama bak bence. Çekmeyeyim mi ben. Aynen. Bence çekme. Yani burası depoymuş <laughs> <yani. gülüyor> Nasıl yani? Ama dediğin şey, <laughs> <önün dinlenmeye gülüyor> çevrilebilir. Ne o? <laughs> Çocuklarına işte böyle atıyorum mağara <laughs> konseptli çocuk odası yapıyorlar. Kullar <laughs> için işte böyle perili merili bir şeyler yapıyorlar. İnşallah çocuğum olursa yapacağım. Şu odayı eve girdiğimizden beri açamadık. Ne anahtarı var ne bir şey herhalde ev sahibinin sırlar ben dünyası mu? aynen. Bir anahtar var üstünde. Açılmıyor diye biliyorum baksana. abi. Kesmedim. Tırnağı Açılsa kopardım yok, ya. Şey gibi. Bilmiyorum. Ben o merak ettim. insan merak eder çilingir falan <laughs> çağırır ya. Ben dedim şimdi hiç başımı Ben tekme beraber... atardım direkt oraya. <laughs> Bana ne oğlum açılmıyorsun. Belki beni biri yani evde dinliyor ama Misafir odası var bu arada. Şu an Lemur'un odası. Şu an benim odam. <laughs> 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 Yalnız cümleyi duydun mu az önce? Yavaş yavaş... Ne? Mes şey, ev sahibinin dedi. Aa, kiralık yani burası. Ben onu zannediyordum. Şu an üzüldüm. <laughs> doldurduk. Böyle bir anda girişememeliydi ama en azından kendim keyif alabileceğim bir durum vardı. Genel olarak bu şekildeydi. Şimdi Baş şu belası. sürpriz terörümü geçelim. Bu gerçekten bu arada akvaryum malzemelerini almaya gittiğimde 10-15 dakika içinde falan gelişti herhalde. Hani. Evet, Böyle bir ürün var. Olabilir. Bence alalım. Hadi alalım. Araba yükledik getirdik. Bitkileri burada bir yerde aldık zaten. Evet içinden de çıkacakları işte. Şimdi birlikte bakacağız. Üstünde Biraz gösteriyor ama işte böyle gün doğumunu simüle eden ışığı varmış, fanı varmış, sisleme makinesi gibi bir şey varmış vesaire. Nasıl kontrol edeceğimizi bile bilmiyorum. Kiralık evi... Evet. Telefon uygulamasının ev dedi? sürpriz oluyor. İnşallah uygulama vardır ya. Öyle Şu mi dedi? Bir şey zaten. Ben öncekiyi duymadım. Akrilikten bu arada o yüzden görünümü kadar ağır değil. Oh Tüylerim şey oluyor şu. <laughs> bir dakika bir yere terliksiz basayım. Harbiden ha. Geçti mi? Tam ne oluyor geçiyor. lan? Burada sis makinesi kısmı var. Bunun içine bu arada saf su koymamız gerekiyormuş. Yoksa camda leke yapıyormuş. Nasıl? Onun dışında şurada bir fanımız var. Bu da içerisinde dengeliyormuş. Burada da şöyle ledlerimiz var. Bu arada bunun üst kapağı da küçükmüş baya. Sıcak mı acaba bizim? Ha bakalım. Saf suyu nereden buluyoruz lan? Ledlerimiz var mı? Var. Çeşmeden. Bir var bir şeyden. Oh, like the. Uh... <laughs> Ya testerecik var. Şu yıl birinci bölüm yazdı. Ya. Evet var. Hiç birincinin bölüm değil. Daha önce işte. ya tekrardan başlıyor gibi. Allah Allah. Ne hayvanı koyacaklar içine? Burada ben bile yaşarım bunu bu <laughs> <değil mi? gülüyor> Başladı yine ya. Bu şarkı ne alaka ya? Telifsizdir. Koştalar da uzun o bunu. Aynen. Ama oştü ya mı? Ya değil. Hayvanın adı göreceğim. Bu <laughs> şifreng güzel duruyor. Ha, değil mi? Hayvanın hayvan. adı. Ah işte bak olay bak. bu. Bunu veririm. Cimlerlerin. Tamam, tamam, evet 6 saatlik bir uğraşın ardından. Teraryumumuz hazır. Şükürler olsun. Çok hızlıydım bence bu arada. Değil mi? Çok da hızlıydın ya. Bizi korkuttular. Bir gündemi yapacaksın falan dediler. Evet Aynı 6 saatte Ama şey hani arka planımız falan Bana... da yok sonuçta. Hı -hı. Burada şey yaptık bu arada. Ön tarafı alçak yaptık. Buraya bir işte kurbağa ithalatı bekliyoruz yasal olsun diye. Yasal olduktan sonra bir kurbağa gelecek buraya. Arka tarafı ise yükselttik ve... Daha bir botanik bahçesi gibi bir şey oldu yani kurbanın takılacağı yer aslında ön taraf olacak arka tarafta bildiğin teraryum gibi olacak yani buraların niye boş kalas yani. diye soracaksanız evet oldu <laughs> <Ya kurbanı gülüyor> nerede? birkaç tane sarmaşığımız var bu arada şöyle görmüş mi? olduklarımızın bir üç çeşit Ulan, sarmaşık var burada şey. onlar da böyle aşağı doğru sarkacak yani o toprağın üstüne de ya bir, bir tane geldiği zaman ne yapacaklar e, evde o, mi gelecek kurban bir tane sor sarkıyor, bir tanesi solda bunu direkt aşağı koyduk burada böyle sardığı kadar sarsın işte Kurbağa yer mi yemez mi artık onu bilmiyorum ama yemez herhalde. Şimdi size bu cihazın bir de en can alıcı noktasını göstereyim. Bunu gördük. Her bu olduğunda alkışlıyorsun. <laughs> bir Böyle iki noktadan çok tatlı bir şekilde sis veriyor. Bu arada sis için saf su kullanıyoruz. Ki işte şey olmasın diyemiş o da. Camlarda falan kireç tekes. Ben bunu az önce söylemiş miydim? 6 saat önce. Yok yok. Söylemedin tamam. mi? Tamam. Söylemiş de olabilirsin 6 saat önce. valla hatırlamıyorum ya. Yani. Onun dışında... Üstte bir fanımız var ve onun üstünde de karbon filtre var. Yani bir taraftan havayı da içine girecek havayı da filtreliyor. Bir de simülasyon yapıyormuş. Onu artık birkaç güne mi öğreneceğiz, ne bir yapacağız çünkü? Kumanda yok, uygulama yok, bir şey yok. Şey yazıyor, neydi? Saat kaçta başlasa istiyorsan mesela. Sabah 7'de fişini tak, o anı gün doğumu olarak kabul ediyormuş ve ona göre yavaş yavaş gün doğuyormuş, akşam da yavaş yavaş gün batıyormuş. Göremez. 7 yaptıysan... Abi o... boklu yağmur suyu birikince içinde kurbağa oluşuyor zaten. <laughs> kanka zaten burasının ne biliyor musun oluyor? herhalde. Ondan sonra sönmeye başlamış ışığı. Söylediklerine göre bu yani. Aynen. Evet, bir gün kanka buyur. falan. Yani yoktur, evet, Şimdi evet. sırada akvaryum var ama o bir sonraki videoda olacak. Burada işte ev ve teraryumu birlikte harmanladık. Evin ilk defa gördüğü... Videonun sonunda evet, şey görmüyorlardı yani. Hikayede bile çok belli başlı kısımlar. Odamı hiç görmemişlerdir mesela. Evet. Hatta bahçeyi de işte yani. bir kısmını falan görmüştüm bu ben. Bu tarafı Şurayı tarafı. görmüştüm sanki bir de. Onun dışında evet hiçbir yeri evet, görmemiştik. Umarım beğendirebilmişizdir <laughs> <laughs> Umarım evi de terör... Evi güzelmiş ama. Bu da beğenmişsinizdir. Evet. Teşekkür ben, ediyorum bildirken. bu arada. Evet, teşekkür ederim. Eline sağlık. Bu ne haktı abi? Ya.